Yaklaşırken özellikle de alerjik rinit ve alerjik sorunlar artıyor.
Evet.
Bugün Ebru Hanım da bize bu alerjileri, kronik hastalıklarla bütünsel yaklaşımı, fibromiyalji ve ağrılarda rezonans tedavilerini konuşacağız. Alerji tam olarak nasıl tanımlanıyor onu öğrenelim önce.
Alerji, bağışıklık sistemimizin aslında tehlikesiz olan maddelere karşı gösterdiği aşırı reaksiyon diye özetleyebiliriz.
Hı hı.
Pek çok alerjik şikayet var kişilerde. Farklı farklı, özellikle üst solunum yolunda bu dönemde alerjik rinit bahsettiğiniz gibi polenlerden, çeşitli toksinlerden, gözlerde yaşarma, burunda akıntı ya da geniz akıntısı, öksürük, gıcık şeklinde şikayetler ya da özellikle alerjik astım şikayetleri tetiklenebiliyor polenlerden dolayı. Ciltte de alerjiler var. Biz aslında daha çok kaşıntıları, döküntüleri alerji gibi sayıyoruz.
Hmm.
Diğerleri biraz daha belki alerjik rinitlerde sayılıyor ama sedef gibi, egzama gibi kronik hastalıklarda da bir alerjenden rahatlıkla bahsedebiliriz. Ya da mide bağırsak sorunları.
Değil mi? Bir de onlar da var. Geleceğiz. Alerjik hastalıklar neler? Kişiler ne gibi şikayetler yaşıyor? Mesela ne gibi alerjenler var? Neler alerji yapabilir? Potansiyel olanlardan birazcık bahsedelim.
Şu anda bahar döneminde özellikle çiçek, ağaç polenlerini rahatlıkla sayabiliriz.
Evet.
E, hayvansal etkenler, kedi tüyü, köpek tüyü gibi onların etkenleri bazen alerjiler yapabiliyor.
Evet.
Sıklıkla çocuklarda görebiliyoruz.
Hmm.
Yiyecek alerjileri var, gıda intoleransı. Daha küçük yaşlarda kuru yemişlerden, sütten dolayı alerjisi olan kişilerde görüyoruz ya da ileri yaşlarda da oluyor.
Hmm.
Cilt içinde cilde değen toksinler, özellikle evde kullandığımız deterjanlar, kimyasallar, parfümler pek çok alerjiye sebep olabiliyor.
Evet. Alerjik hastalıkların bağırsak sağlığıyla ilişkisini konuşalım.
Biz tüm kronik hastalıklarda, bu alerji olabilir, fibromiyalji olabilir ya da otoimmün hastalıklar da olabilir aslında. Bağırsak sağlığına bakıyoruz ve bağışıklığa bakıyoruz. Bizim bağışıklık sistemimiz güçlüyse, ki bu da bağırsak sağlığının güçlüğün aslında dengede olmasından kaynaklanıyor.
Hmm. Hı hı.
Güçlüyse kronik bir hastalığımız olmayacaktır çoğunlukla ama oradaki bağırsak florası bozulduysa bizim bağırsaklarımızda yüz trilyon mikroorganizma var.
Hı hı.
Bunların yüzde seksen beşi laktobasiller gibi, hani probiyotiklerden aldığımız laktobasiller gibi iyi bakteriler ya da bifidobakteriler. yüzde on beşi de kandida gibi özellikle bağırsak florasında patojen olan bakteriler.
Hmm.
Bu bakterilerdeki denge bozulduğunda o zaman bağırsaklarımız bağışıklık sistemiyle savaşamıyor.
Hmm, yani
Oradaki mikroorganizmalar aslında temel olarak savaşmaya başlıyor bağışıklık hmm. sistemiyle.
peki şey merak ettim.
İyiler.
Yani bağırsak sağlığı yerinde olan birisinde alerji asla görülmez mi yani? Mutlaka alerjisi olan birinde bağırsak problemi var mıdır?
Çoğunlukla vardır.
Benim oğlumda vardı biraz da bayağı alerjik
Evet, çoğunlukla vardır ama tabii alerjilerin biraz önce doktor bey de bahsetti, birçok psikolojik sebebi de var. Çok temel bir örnek verebilirim aslında.
de olabilir.
Şöyle, kedi alerjisi teşhisi konmuş sekiz dokuz yaşlarında bir çocuk.
Kediden e, alerji olduğu için kediyi evden gönderelim çünkü hapşırıyor, öksürüyor, gözleri kızarıyor, sürekli bir rahatsızlığı var. Gece uyuyamıyor, geniz akıntısı var. Kedi evden gittikten sonra aslında o üst solunum yolundaki şikayetler geçiyor ama çocukta egzama başlıyor. Ciddi anlamda elde ve ayakta.
Ay üzüntüden değil mi?
Dolayısıyla evet, ayrılık travması da alerjileri ciddi anlamda etkiler.
E hem kedi kalsın hem alerji gitsin.
İkisi birbiriyle gidebilir tabii ki. Ki ben en e, temel örneğiyim.
Gidebilir değil mi?
Ciddi anlamda alerjilerim vardı. E, ve lise dönemini öksürerek geçirdim diyebilirim. Çok rahat, gıcık tutardı sürekli.
Hmm.
Derse girmekten bile çekinirdim.
Hı hı.
Ve tabii bu dönemde de sürekli öksürdüğüm için o zamanlar belki alerji ilk akla gelmemişti. Antibiyotik kullanıyordum. Bağırsaklarımı gittikçe bozmuştum.
Ya bozdukça orası o kısır döngü.
Ve evet, o kısır döngüden sonra şimdi çok şükür kedim de var, alerjilerim de iyi diyebilirim.
Ha, iyi peki. Alerjik reaksiyonlar hangi durumlarda ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir?
Ufak tefek alerjiler, yani baharda, bahar geldiğinde ben hapşırırım. Ufak tefek kırmızılıklar vardır cildimde, olur geçer. Bunlar biraz daha hafif ama kronikleştiğinde işte o zaman alerjik astımlar, nefes darlıkları başlıyor ya da bazı kişiler baharda da, kışta, yazda bütün mevsimlerde her gün hapşuruk akıntı yaşıyor.
Hmm.
Ama bunların en ciddisi anafilaksi dediğimiz reaksiyon, yani ciddi bir alerjik semptomdur.
Hı hı.
Boğazda şişme, nefes alamama, dudakta şişme gibi ciddi alerjik reaksiyonlar oluşur ve acil tıbbi müdahale gerekir. Bu çok önemli bir konu.
Peki alerjik hastalıkların tedavisine alternatif, alternatif tıp yöntemlerinin yerini konuşalım.
Biz normalde, ben bir doktorum, tıp doktoruyum.
Hı hı.
Batı tıbbında ilaçları kullanırız alerji tedavisinde.
Evet, evet,
Histamin bastırmak için antihistaminik ilaçlar kullanırız ya da akut ağrılı durumlarda kortizon gibi daha güçlü ilaçlar kullanılır.
evet.
Bütünsel tedavilerde ilaç değil, kişinin aslında biraz önce saydığım toksinler, ağır metaller, civa kurşun gibi pek çok ağır metal var ya da kandida yükü olabiliyor kişinin. Bunları temizlemek, kök sebebi de dengelemekle çalışıyoruz. Yani hemen ilacı alıp geçmek değil, biraz daha sabır gerekiyor bütünsel tedavilerde, daha uzun süreçli ama iyileşmeye yönelik bir tedavi yöntemi.
Hmm, uzun süreçli. Peki bu alerji testleri sizce anlamlı mı? Günümüzde en etkili e, bu alerji testleri hangileri yapılıyor? Yoksa eskiden yapılanlar mı hala?
Evet. Farklı pek çok test var. Bildiğimiz aslında laboratuvarlarda yapılan, ben klinik mikrobiyoloji uzmanıyım. Deri prik testleri, sırt testleri gibi, yama testleri gibi testler var.
Hmm.
Yani deriye bir alerjeni lanset yardımıyla koyuyoruz ve yirmi dakika, otuz dakika sonra ya da yama testinde bir gün sonraki oradaki reaksiyon ölçülüyor. Bir reaksiyon olmuş mu, kızarıklık olmuş mu? Ya da bunları da tolere edemeyen kişiler var. Çünkü o alerji testinden bile alerjisi gelişebilecek kişiler oluyor.
Hı hı.
Antikorlarla kandan bakacağımız yanıtlar var. Özellikle I G E, immünoglobulin E antikoru. Bütünsel tedavide, rezonans tedavilerinde biraz daha farklı bir yaklaşımla bakıyoruz biz. Bu diğer testlerde, yama testi gibi, kol testi, sırt testi gibi daha kısıtlı alerjenler varken ya da kişi antihistaminik kortizon kullanıyorsa o zaman o yanıtı biz yanlış negatif görebiliyoruz, yalancı negatif.
Hmm. Aa, doğru.
Alerjisi olduğu halde. Bütünsel tedavide biraz daha hücresel yanıta bakıyoruz.
Yani alerjenlerin belli bir enerjisel seviyesi var. Vücudumuzdaki tepkiyi ölçüyoruz o enerji seviyesiyle. Dolayısıyla vücudumuz o alerjiye, polene nasıl bir reaksiyon veriyor, o seviye ölçülüyor. Ya da organların genel durumu, kandida yükü, mikroorganizmalar gibi genel olarak bunları tespit edip tarayabiliyoruz. Ve alerji testleri gerekli çünkü biz bir alerjiyi tedavi edebileceksek neye karşı alerjisi olduğunu öncelikle bilmemiz gerekiyor.
Tarıyorsunuz. Tabii. Neye? Bir de her şey olabilir ya. O her şeyin testi yok ama galiba, değil mi?
Evet. İşte her şeye varsa zaten bağırsaklar bozuk demektir. Bazen hmm. hastalar geliyor, hiçbir şey yiyemiyorum, her şey dokunuyor dediğiniz gibi. Midem, bağırsaklarım o kadar kötü ki her şey dokunuyor.
Hmm, o zaman artık.
İşte burada aslında her şeye alerjisi yok. Bağırsakları tamamen hiçbir şeyi tolere edemiyor demek.
Hmm.
Artık sızdıran bağırsak olmuş, geçirgen bağırsak ve bütün toksinler vücutta geri geliyor. O zaman alerjisi de olabilir bu kişinin, fibromiyaljisi de olabilir, kronik ağrıları vardır. Hmm. İçeriden sanki bir ateş var der, inflamasyon vardır tüm eklemlerde belki.
Hmm.
Geniz akıntısı bitmez, ses kısıklığı olabilir, pek çok şikayet.
Olabilir. Peki tedavide nasıl bir yol izleniliyor? İlaç tedavisiyle bütünsel tedavilerin farkları nelerdir? Bir de mesela bu tedaviler esnasında sürekli devamlı olarak antihistaminik kullanmasının bir zararı var mıdır?
Tabii bütünsel aslında bizim normal batı tıbbında kullandığımız antihistaminikler, kortizonlar var. Her ilacın yan etkisi olduğu gibi uzun dönemde kullandığımız antihistaminikleri kişiler çok muzdarip çünkü sürekli bir uyku hali oluyor antihistaminiklerde.
Evet.
En az uyku yapan bile olsa bir sersemlik hali olabiliyor.
E, yine de bir evet.
Kortizonlar zaten e, kronik dönemde osteoporoz gibi farklı pek çok, pek çok şeye sebep olabiliyor, kilo alımı gibi.
Hı hı.
Bütünsel tedavilerde ilaç kullanmıyoruz. Ama ilaçlar kadar hızlı yanıt değil, biraz daha aslında sabırlı olmak gerekiyor. Önce test ediyoruz neye karşı alerjimiz var, bir vücut taramasıyla organların enerjisi nasıl, omurgaları, eklemler.
Hı hı.
Sonra polen gibi, tüy gibi şeyler, alerjenler, ağır metaller, toksinler var mı?
Hı hı.
Bunları test ettikten sonra da rezonans tedavileriyle enerjisel olarak temizleme, kişinin beslenmesini düzeltmek, bir gluten süt intoleransı varsa özellikle burayı dengelemek ya da içeride özellikle vitamin mineral eksikleri varsa bunu dengelemek, ruhsal durum sorunu varsa depresyonla ilgili bahçiçek terapisi gibi farklı yöntemlerle tedavi yapabiliyoruz.
E, histamin intoleransı nedir? Hangi belirtiler görülür? Bir şemamız da var. O da e, bu intoleransla ilgili bilgi ekranımız gelsin.
Evet, histamin bizim mast hücrelerimizden salgılanan ve vücudumuzda aslında tamamen alerjiyi yaratan madde diyebiliriz. Histamin intoleransında vücutta kişinin normalden fazla tolere edemeyeceği kadar bir histamin salgısı var. Ya da diamin oksidaz dediğimiz D A O enzimi, bunu parçalayan enzimdir.
Hı hı.
Yeteri kadar yoktur. Histamin yükseldi. Ne oldu o zaman? Histamin yükseldiğinde öncelikle kişiler bütün kronik hastalıklarda, fibromiyalji de aynısını yapar. Mesela beyin sisi.
Bir şey algılayamıyorum, zihnim bulanık gibi, kafam üstümde değil gibi derler özellikle.
Hmm.
Ya da bir yemek yedikten sonra, hele ki özellikle bu yemek histamin e, miktarı yüksek bir yemekse çarpıntı, taşikardi, hipotansiyon gibi semptomlar yaşayabilirler.
O besine karşı alerji olduğunu, alerjisi olduğunu test yaptırmadan da bazı belirtileri oluyor değil mi?
Tabii tabii özellikle bulabilir.
Mesela ne olabilir mesela? Bir yemeği yedi, atıyorum sütü içti veyahut da kaşıntı, döküntü.
Yedi, hemen kaşıntı döküntü olabilir. Hemen geniz akıntısı olabilir mesela. Tıkanır üst solunum yolu çünkü histamin ciddi anlamda mukus salgısını arttırır.
Hmm.
Geniz akıntısı vardır histamini yüksek kişinin histamin intoleransının.
Hı hı. Hı.
Özellikle burun akıntısı gibi.
Hı hı.
Ama çok da kolay bir test yapabiliriz. Aslında bir alerjeni bileğimize değdirdikten sonra beklediğimizde orada bir reaksiyon varsa ya da bir yiyecek oradan da görebiliriz.
Evet. Peki, e, bu konuya devam ederiz ama fibromiyalji de konuşmak istiyoruz birazcık. Yine sık görülen rahatsızlıklardan bir tanesi, teşhisinde de hep zor konulduğu konuşulur.
Evet.
Fibromiyalji oluşmasına neden olan faktörler nelerdir? Günümüzde ne biliyoruz bu konuyla ilgili?
En çok toksinleri görüyoruz. Ağır metaller, toksinler, civa, kurşun, kadmiyum gibi.
Toksin.
Ve fibromiyalajide bir temel konu da özellikle organlarımızın enerji dengesizliği.
Hı hı.
Biraz önce söylediğim bağırsak floramız zaten var standart olarak. O bozuk. Toksinler vücudumuzda yüksek oranda ve özellikle safra kesesiyle karaciğer meridyeni bizim akupunktura göre bu meridyen sistemlerimiz ağrı ile ilişkilidir. Hmm. Özellikle pek çok hastamda gördüğüm safra kesesinde taş, çamurlaşma ya da ben safra kesemi aldırdım diyen birçok kişide kronik yaygın ağrılar görebiliyoruz. Hmm. Karaciğer de aynı şekilde dengeden sorumlu vücudumuzda. Öfke organı. Oradaki yüksek enerjiler kişilerde kaslarda spazm, ağrı yaratabiliyor.
Hı. Peki fibromiyalji tamamen iyileşiyor mu hocam?
Birçok kişi maalesef iyileşemeyeceğini sanıyor ve biliyor.
Sanıyor. Ha, öyle bir bilgi var bizde yani.
Ve evet, çünkü
Bununla ilgili mesela şu anda bütünsel tedaviler ve rezonans tedavileriyle nasıl bir yol izleniyor? Birazcık detaylı dinleyelim sizden.
yine biraz sabır istiyor. Tüm alerjilerde, fibromiyajda en az on on beş seans kadar süreç istiyor ama çok da uzun değil tabii ki bu. Kişinin çünkü yirmi yıldır, otuz yıldır ağrısı olan, alerjisi olan kişiler var. Test ettikten sonra vücudunun genel durumunu, organların enerji seviyesini gördükten sonra ki fibromiyajide mesela bir skala yaparsak eksi ondan artı ona kadar organların enerji seviyeleri vardır. Genelde fibromiyalji hep eksilerdedir o enerji.
Hmm.
Kişi çok bitkindir, halsizdir, hayatta karşı hiç zevk almaz, yataktan çıkmak istemez, zaten uyuyamaz da ağrısından.
Ha, bir de.
Ee, tüm vücutta yorgunluk ve depresyon hmm. hali vardır. Önce bir toksin temizleme, vücudunun tolere edebileceği şekilde beslenmeyi mutlaka düzeltme hmm. ve özellikle kişilerde ruhsal olarak dengeleme çok önemli fibromiyajide.
Hmm, Bu anlamda peki tedavi desteği mesela ilaçsız mümkün mü? Yani sadece psikolojik sebeplerle de fibromiyalji tetiklenir mi?
Çok tetikleniyor. Değersizlik duygusu mesela fibromiyajide çok fazla vardır. Yetersiz hissetmek kendini, değersizlik. Bir şekilde e, geçmiş travmalar yaşadığı ama şu an sorsanız herkes çok iyidir. Bütün fibromiyalji hastası ben şu an çok iyiyim, hatta hayatımın en iyi dönemini yaşıyorum der ama çünkü oradaki geçmişteki travmaları artık onda ağrı olarak vücuda gelmiştir.
Ha, evet evet.
Orayı çalışmak, zihinsel belki çalışmalar.
Hmm.
E, Bach çiçek terapisiyle duygu durumunu çok güzel destekleyip dengeleyebiliyoruz. Özellikle çiçek frekanslarını kişiye enerji olarak verdiğimizde ilaçsız bir şekilde kişiler dengeleniyor.
Hı hı.
Ama üç dört seans sonra o eksi olan enerji seviyeleri yavaş yavaş biraz daha yukarılara çıkıyor.
Dengeleniyor. Yükseliyor. Kronik hastalıklarda iyileştikten sonra ve o süreçte sonrasında tekrarlamaması için nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Siz sanıyorum her gün spor yapıyorsunuz değil mi? Ya da çoğunlukla.
İşte iki aydır yapamıyorum. Ne yarama basıyorsunuz hocam?
Ha.
Sakattım ben, bugün başlıyorum inşallah.
Mesela Mesela lisede ben spor yapmıştım, artık ihtiyacım yok gibi bir şey.
O yüzden çok mutluyum.
Bazı hastalar sanıyor ki ya da aslında çoğu öyle sanıyor. İyileştim, bitti artık, tamam. Eski hayatıma döneceğim, eski abur cuburlarımı yiyeceğim, karbonhidrat, şeker gibi.
Evet. Hı hı.
İyileşmek de, iyileştikten sonrayı korumak da bir zaman alıyor. Kişinin tekrar beslenme alışkanlığını bozmaması, ara ara toksin yükünü temizlemesi, bağışıklığını güçlü tutması gibi şeyler çok önemli.
Hmm. Hı hı. Ee, Ebru Hocam sohbetimize devam edeceğiz. Kısa bir aranın ardından efendim. Şimdi reklamlar. Buyurun. Evet, Doktor Ebru Akçakanat hocamızla birlikteyiz ve az önce rezonans tedavilerinden bahsettik. Bu tedaviler kimlere uygulanıyor ve yan etkileri var mı diye son olarak sormak istiyorum.
Her yaş grubuna uygulanabiliyor ama ben daha çok altı yaş üzeri olmak üzere tüm yaş gruplarını alabiliyorum. Kalp pili olanlar ve epilepsi hastalarını biz tedavi, bir de hamile olanları almıyoruz ama onun dışındaki herkeste hiçbir ilaç kullanmadığımız için yan etkisi yok.
Ya zaten olmuyor. Peki, çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz güzel bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımızın da sonuna geldik efendim. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.